Merhaba arkadaşlar. Bugün bölüm 3 çekiyorum. Kafa Topu Almanya Ligi Bundesliga yani. Divide.com, onda tüm serileri var. En son 5. sıradan 11. sıraya düşmüştük. En son 4-2 yenilmiştik Hamburg'a. Berbat bir gidiş yapıyorduk gördüğünüz gibi. Stuttgart'la yapacağız şimdi. Bayern Münih Stuttgart maçı. 18. sıradayım. Berbat gidiyorum. 3. bölüm olacak. Evet. Bu değil. Bu değil. Bu da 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 değil. Bu. Buldum. En sonunda aradım yani öbür videoda var mı var mı diye. Varmış. Kendi kaleme ilk golümü attım. Mutlu oldum. Girme 2-0 oldu. Berbat oynuyorum. Ama bunun öbürkü serisi de gelecek. Yani Türk Süper Ligi de gelecek. Türkiye Ligi. Abi o topu nasıl kafamdan sektirirsin sen ya? Bari şeref golümüzü atalım lan. 4 oldu. Abi 5 oldu ya. Kötü oynadığımı biliyorum. Düşmeyek artık ya valla 11. sırada çakıldım, 6-0 oldu, 20 saniye kaldı. Saat 5 oldu. 5'te hava kararıyor artık ya, valla çok kötü. 6 olmasın, 7 olmasın, 7 olmasın var, rekoru kırmayak. En son 6-0'dı sanırım. Şeref golü. Şeref golü al al. Bugün işte şey bizdeydi. Daha duygusuz oyuncu bizdeydi. 11. sıradan 14. sıraya düştük. Büyük ihtimalle küme düşeceğiz. Evet. Küme düşeceğiz. Bakalım şey Borussia Dortmund 7-3 yenmiş ya. Aha, Borussia Mönchengladbach, pardon, Borussia Dortmund 5-2 yenmiş. Borussia Mönchengladbach ile yapacağım ben şimdi. Evet, Bayern Münih Borussia Mönchengladbach maçı başladı. Bayern Münih etkili geldi, vurdu ve gol. Bayern Münih attı. Bayern Münih attı. Vurdu, 2-0 oluyor. 2-0 oldu. 2-0 oldu. Artık kendisine gelmeye başladı Bayern Münih ama bu vakitten sonra kendisine gelse ne olacak? 18 18 yok, kaçıncı sıradayım lan ben? 16 mı 17. mi o sıralardayım. 18 puandayım. Berbat gidiyorum. Bu 3 puan almak istiyorum. 4-0 oldu. İyi, Borussia'lı ben Borussia Dortmund'u da yenmiştim değil mi lan? 4-1. Borussia Mönchengladbach zıpla be, vur be. Vurdu, gol. 5-1. 5-1 öndeyiz. Bence bir daha böyle bir oyun oynayamayacağız. 5-2 oldu. Bir şey olmaz. O da iyi.
6 oldu. 6 olmadı derken oldu. Evet, 6-2. Dediğim gibi çok kötü gidiyoruz. Kaçıncı? 12. sıraya çıktık. 14'ü mü 15'te miydi? Neydik? 6-2 yendik. Şimdi Eintracht Frankfurt'la yapıyoruz. 21 puandayız. Borussia Dortmund 44 puanda. Onun arkasında Schalke var. O 40 puanla. Onun arkasında 34 puanla Bayer Leverkusen var gördüğünüz gibi. Ben 12. sıradayım. Bu Bayern Münih'e bir resmen hakarettir. Bayern Münih inşallah beni neydi lan onun adı? Şeye vermez diyorlar ya. Savcılığa yok. Mahkemeye. Mahkemeye vermez. İnşallah beni bak bak şöyle oldu ya az önce, çok sinir oldu. Attı. Adam ümit veriyor, sonra bir anda çöküyorlar. Ananın avı. Avı ama ağzı değil, avı. Küfür etmeyeceğim artık ya. Ay ananın ağzı. Ay ananın amı. Küfür etmeyeceğim ama. Açıl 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 açıl, vur be. Gol değil. Vurdu, olmadı. Ağzı ay ananın ama. Ciddi ciddi ama olmasın olmasın. Tuttum. Gol. Hadi hadi lan bari berabere kalalım lan. Hadi be hadi be hadi be. Ananın ağzı ananın ağzı ananın ağzı ananın ağzı. Berabere kaldık lan. Berabere kaldık. Berabere kaldık. 20. haftadayız. Çok fena fark var aramızda ya. Ananı sikeyim, böyle bir gol bir daha atamam ben. Haberiniz olsun. Hayır hayır. 2-1. Direkten attı lan. Hadi ananı sikeyim. Çok fena kastı lan. 3-1 oldu lan. 3-2. Tamam lan, artık resmen oynuyorum. Abi ya yayında. Hadi. 3-3. 3-3. Hadi hadi bitir. Ya abi bir saniyeyle ya. Bir saniyeyle ya. Hadi.
Ne oluyor lan? Hadi. Devam ediyoruz. Ay ağzına. Gene yaptık bak. Çıkalım. 6 dakika oldu. 12. sıraya tekrar 12. sıradayız. Kimle yapıyoruz? Oh be. Böyle şans bir de olmaz ha. Gol. Böyle gol bir daha atamam ben. Bunu ben efsane olarak yazacağım. Tamam mı? Efsane gol. 2-0 oldu. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Çok sinirliyim şu anda. Ağzım da ayrı bir yanıyor. Aslında yanmıyor. Acı biber yedik ha. Bayatmış. Midem bulanıyor sanki biraz. Neyse. Abi 2-2 oldu ya. Abi 3-2. Yüksel. Yüksel. 4-2 be. 4-2 be. 5-2. 5-2. Tamam. Tamam. 6-2. Yendim. Yendim. İki maç daha yapar kapatırım. Hannover'le yapıyorum şimdi. 25 puanlıyım. Çıkıyoruz. Ama o en son 11. sıradaydık işte, düştük gördüğünüz gibi. Abi bu ne kasıyor bu kadar. Hadi hadi hayır. <laughs> Hayır ya, hayır ya. Hannover attı gene. 2-1. Abi ne oluyor amına koyayım? 3-2. 3-3. Hadi lan yeneceğiz lan, yeneceğiz. İnanıyoruz. İnanıyoruz, güveniyoruz. İnanıyoruz, güveniyoruz. İnanıyoruz, güveniyoruz. Hadi, hadi. Yendim. 10. sıraya çıktım. Schalke'yle yapıyorum. 10. sıraya çıktım. Bundan sonraki maçta veya bir tane daha maç yapar mıyız? Şimdi. Bir tane daha maç yapmayız. Bu maçtan sonra kapatırız. 2-0 oldu. Kendime geldim. Ama biraz geç geldim. Çünkü lig bitecek. Ligin bitmesine çok az kaldı. 2-1 oldu. Ligin bitmesine çok az kaldı.
3 3 2 3 1 oldu. 3'ün 1'i. İşte diyorum ligin bitmesine çok az kaldı. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Ama lig bitsin, ben yeni bir şey daha çekeceğim. Bir Süper Ligi'ni çekeceğim bunun. Bunun Süper Ligi var. Onu çekeceğim. Türkiye Süper Ligi'nin. Hayır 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 hayır, yemeyelim yemeyelim. Abi 3-3 oldu ya. Bu ne amına koyayım, nasıl kastı öyle? Abi ya. Sinirim bozuldu. Neyse arkadaşlar, bu da buraya kadar. Bu bölüm de buraya kadar. Çıktık, bir puan çıktık. Yani bir sıraya çıktık. Hadi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.